Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere MX Box S Android Box'ı inceleyeceğim. Bu cihaz arkadaşlar piyasada satılan en uygun fiyatlı Android Box olarak geçiyor. Biliyorsunuz genellikle Android Box'ların fiyatları biraz olsun tuzlu oluyor. En azından bir 1500-2000 TL, hatta yani 10.000 TL'ye kadar çıkan fiyatları var. Bugün arkadaşlar benim bu inceleyeceğim cihaz ise piyasadaki satılan en uygun fiyatlı Android Box. Peki bu cihazı nereden satın alacağız derseniz arkadaşlar, bugün bizlere bu cihazı incelememiz için Favors gönderdi. Buradan Favors'un adreslerini de ekledim arkadaşlar. Açıklamalar kısmından, sitesinden veyahut da Instagram sayfasından sipariş geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kulaklık, akıllı saat vesaire birçok farklı teknolojik cihazı da güvenlikle satın alabilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar bu Android Box'ı bir kutusundan çıkaralım, bir detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, MX Box S elimizde, Android olduğunu zaten belirtmiş arkadaşlar. Ayrıca desteklediği tüm uygulamalarda burada bakın logosunu konumlandırmışlar. 4K'da desteklediğini özellikle belirtmişler. Şöyle arka tarafa döndüğümüzde bakın elimizdeki versiyonu Android 13 destek, yani neredeyse Android'in en son sürümlerinden gelen biri arkadaşlar. 1 GB RAM, 8 GB da hafızası olan Google Chromecast, yani ekran yansıtma özelliği de arkadaşlar bu cihazda mevcut. 3000'den fazla uygulama destekliyor, internet bağlantısı var ve Google'un asistanı da desteklediğini belirtilmiş. Hemen şöyle kutusundan hızlıca bir çıkaralım. Burada arkadaşlar cihazın kendisini görüyorsunuz. Bayağı da minimal boyutlarda. Şurada bakın üst tarafı mat, böyle MX10 ibaresi konulmuş. Hafiflik olarak gerçekten çok hafif bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten ağırlık anlamında bayağı da hafif bir cihaz olmuş. Android 13.0 diyor zaten biliyorsunuz. Hemen şöyle bakın giriş çıkış portlarından da bahsedeyim sizlere. Bir tane bakın şurada şarj, yani güç giriş portu var. Bir tane bakın Ethernet portu var. Bu çok önemli. Ethernet'i kablolu bir şekilde desteklemesi, 100 megabit'e kadar internet desteğiyle beraber gelmesi çok iyi olmuş. HDMI 2.0 çıkışı var. Ayrıca bir tane de bakın AV portu ve kızılötesi kumanda portu da burada mevcut. Yan tarafında ise bakın iki tane USB 2.0 portu ve bir tane de bakın SD kart girişi var. Bildiğim kadarıyla da 64 GB'a kadar SD kartı destekleyebiliyor ve bununla beraber filmlerinizi, müziklerinizi de bununla beraber izleyip dinleyebiliyorsunuz. Veyahut da ekstradan SD kart üzerinden uygulamaları veyahut da USB'den de yükleyebiliyorsunuz. Bir tane yanında şöyle HDMI kablo, bir tane güç kablosu, şöyle bir tane de zarif ve küçük bir kumanda geliyor. Bu da cihazla ilgili kullanım kılavuzu. Evet, cihazı yakından gördüğümüze göre gelin şimdi bunu bir kuralım. İçerindeki teknik özelliklerini sizlere kurulum esnasından sonra ekranda daha detaylı bir şekilde anlatayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazı güç girişini verdiğim anda direkt zaten otomatik olarak çalıştı. Herhangi bir kurulum aşamasına ihtiyacım olmadı. Bu cihazı arkadaşlar isterseniz bakın bu kumandayla kullanabilirsiniz. İsterseniz de kablosuz bir klavye ya da mouse bağlanarak rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın mouse'u da gayet rahatlık bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Öncelikle bakın ana menüde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde Netflix uygulamasını görüyorsunuz. YouTube, Chrome, yani burada kendisinin dahili bir internet tarayıcısı var arkadaşlar. Buradan ekstradan izlemek istediğiniz mesela film, dizi siteleri vardır. Buradan filmlerinizi, dizilerinizi bu site üzerinden arayış yapıp izleyebilirsiniz. Dosya yöneticisi kısmından arkadaşlar biliyorsunuz cihazın üzerinde bir USB girişimiz var. Bunun sayesinde ne olur? Filmlerimizi, dizilerimizi, müziklerimizi, fotoğraflarımızı bu cihaz sayesinde monitöre aktarıp izleyebiliriz, dinleyebiliriz. Kurduktan sonra arkadaşlar settings kısmına gireceksiniz. Öncelikle bir Wi-Fi ayarı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bakın mesela benim Wi-Fi ayarımı tamamladım ben.
Artık bağlıyız. İsterseniz kablolu bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de kablosuz, imkanınız varsa kablolu bir şekilde kullanırsanız çok daha stabil bir internet alacağınız için filmlerinizde, dizilerinizde herhangi bir kesintiye uğramazsınız. Hemen gelin bir AIDA 64 uygulamasından bu cihazın bir detaylı içeriğine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle bakın cihaz tipini zaten görebiliyorsunuz burada. 1 GB RAM ve 8 GB'lık depolama alanında burada desteklediğini görebiliyorsunuz. Hemen şöyle işlemci kısmına geçiş yapalım. İşlemcide ise aklıma arkadaşlar gördüğünüz gibi Rockchip'in RK3229 bir işlemcisi var ve 4 çekirdekli bir işlemci var arkadaşlar. Bu da gayet stabil ve hızlı çalışabilecek bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Şu anda benim bağladığım monitör ise arkadaşlar 1080p'lik bir monitör, 4K monitör desteğinde olduğunu sizlere söylemiştim zaten. Mali G31 grafik işlemcisi de bu cihazda mevcut. Android sürümünde gördüğünüz gibi Android'in 13 versiyonuyla geliyor. Zaten 14'te yeni çıktığına göre gerçekten de çok güncel bir versiyonda bu cihaza konumlandırmışlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi desteklediği video kodekleri var. Hemen video kısmında bakın MP4'ü destekliyor. H264 ve HVC dediğimiz tüm kodekleri destekleyebiliyor. Burada ne oluyor arkadaşlar? Birçok mesela telefonunuzdan, kameranızdan çektiğiniz tüm videoları rahatlıkla bu cihaz oynatabiliyor. Ayrıca bakın tüm ses dosyalarında çoğunu desteklediğini söyleyebilirim. Hemen şöyle bakın bir Wi-Fi testi yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şu anda bayağı da modem uzakta ve 2.4'e bağladım galiba. Çünkü 5 yetişmiyordu buraya. Şu anda bakın 2.4 GHz bandında 20 megabit Wi-Fi üzerinden rahatlıkla interneti alabiliyorum. Şurada arkadaşlar bakın ATV alt çizgi 14 çıktı. Evet, gördüğünüz gibi bakın artık cihazımın ekranında yani iOS'u da bakın rahatlıkla aktarabiliyorum ve bakın akıcılığı gördünüz mü? Çok iyi. Gerçekten çok iyi akıcılığı. Hemen şöyle hızlıca bakın sizlere bir geçişlerini göstereyim. Çok başarılı ya. Menü geçişlerini ben beğendim arkadaşlar. İnternet hızınıza tabii daha doğru orantılı olarak çalışıyor ama gördüğünüz gibi gayet de menü geçişleri iyi. Burada ne oluyor arkadaşlar? Telefonunuzdaki bir görüntü veya videoyu da bu cihaz sayesinde ekrana yansıtabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar bu cihaza da özel bir oyun sistemi yüklenmiş. Bakın şurada hemen sizlere göstereyim tekrardan. Bakın Games var burada. Buna girdiği zaman kendi üzerine hazır yüklü de oyunlar geliyor. Mesela burada işte film, dizi haricinde eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız bu oyunları da tercih edebilirsiniz. KD Play dediği arkadaşlar IPTV tarzında bir uygulama olduğunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Bu genellikle bu cihazların içerisinde hazır kurulu gelir ama tabii ki de ne oluyor? Kendi harici IPTV'nizde bu cihazda kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakın bir Play Store'dan da ben bunun aramasını yaptıracağım. IPTV uygulamalarını desteklediğini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu tür Android Box'larda en sık kullanılan IPTV uygulamasında bu cihaz rahatlıkla destekliyor ve yükledim, gördüğünüz gibi artık kullanabilirim. Hemen şöyle bakalım YouTube'a da girmek istiyorum. YouTube'da bakalım birkaç video açalım. Burada da bakalım bir desteğini, akıcılığını görelim. Şu anda bakın mesela ben kendi videomu açtım. Şu anda 4K'daki olan bir video ve gayet de bakın rahatlıkla oynatabildiğini görüyorsunuz. Hemen şöyle bir ayarlarını da yükselteyim bakalım en yüksek seviyede mi? Şimdi 4K'ya aldığım videomu gördüğünüz gibi bakın akıcılık konusunda herhangi bir problemi yok. Rahatlıkla bakın 4K'da da videolarımı oynatabiliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda 8K çekilmiş bir videoyu YouTube üzerinden açtım. Öncelikle arkadaşlar zaten cihazın üzerinde maksimum 4K desteği var. 8K'yı göremiyoruz. 4K desteğini benim Full HD monitörümde arkadaşlar ufak da olsa bir kasma ve kare akıcılığında problem gördüm. 1080p 60 kareye sabitledim. Gördüğünüz gibi çok akıcı bir şekilde rahatlıkla Full HD videolarınızı bu cihaz üzerinden izleyebilirsiniz. Cihazla ilgili değerlendirmelerimi toparlayacak olursam da bence fiyatına göre çok makul bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Özellikle mesela sticklerden bile en uygun satılan o 1 GB'lık sticklerden bile çok daha uygun bir fiyata satılıyor. Ve onlarla neredeyse eşdeğer bir performans sergilemesi çok başarılı. Birçok farklı video platformunun desteklemesi sayesinde rahatlıkla istediğiniz işte Disney Plus olsun, Netflix olsun, Amazon Prime olsun, hangisini isterseniz Blue TV olsun, hepsini rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. YouTube üzerinden hem kendinize hem de çocuklarınız için videolar açabilirsiniz. Filmlerinizi, dizilerinizi izleyebilirsiniz. Ekstra olarak bir USB ve SD kart desteği cihazı çok daha kullanışlı hale getiriyor. Aslında diğer cihazlardan ayıran en büyük farklardan biri bu. Bunun sayesinde ne oluyor? Kablosuz klavye, mouse bağlayabiliyorsunuz, gamepad bağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde izlemek veya dinlemek istediğiniz müzik videoları da USB bellek sayesinde rahatlıkla bu cihaza aktarabiliyorsunuz. Android 13 olması sebebiyle daha güncel bir işletim sistemi gelmiş. Hem Wi-Fi hem de kablolu Ethernet desteği sayesinde de zaten evinizin her yerinde bu cihazı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İçinden çıkan aparatları sayesinde zaten hızlı bir şekilde kurulumu tamamlayıp hemen cihazı aktive edebiliyorsunuz. Bu Android Box arkadaşlar hem ana cihaz olarak hem de ikinci bir cihaz olarak kullanabilirsiniz. Yani ikinci cihaz derken mesela işte bunu mutfağınıza koydunuz, çocuğunuzun odasına koydunuz. Ana cihaz olarak da mesela salondaki televizyonda çalıştırdınız. Nasıl isterseniz evinizin her yerinde kablosuz internet sayesinde rahatlıkla kullanabileceksiniz. 4K desteği konusunda dediğim gibi cihazın bazı 4K desteklerinde ufak da olsa işlemcisinin veya RAM'inin yetmediği güçler oluyor ama tabii ki de gene mesela yayınlar için, özellikle IPTV'de için 4K'da çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama YouTube, Netflix veya da Amazon gibi platformlarda 1080p çözünürlüğünde kullandığınızda cihazınızdan çok daha fazla keyif alırsınız ve çok daha akıcı bir video deneyimi sunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, MX Box S incelemesinin sonuna geldik. Tekrardan hatırlatayım, bu cihazı satın almak isterseniz de aşağı bırakacağım linklerden sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.